Şimdi makat apsesi makatın kenarında oluşan bir apsedir. Sebebi kalın bağırsağın bitimiyle makat halkasının başladığı yerde sekiz on iki tane bez dediğimiz kaygan salgı yapan yapılar vardır. Bunların ağızları bilinmeyen sebepten tıkanır. Bazen kabızlık olur, bazen çok uzun süre oturma, çok uzun süre ıkınma vesaire sebeplerle ağzı tıkandığında bu bezlerde iltihap oluşur, şişme ve iltihap oluşur. Bu makatın kenarına doğru kendini belli eder. Dokunduğumuzda sert, içinde direngen sıvı olduğunu hissedebileceğimiz kızarık, çok ciddi ağrı yapan, yüksek ateş yapan bir lezyondur. Bunun tedavisi mutlaka görüldüğü gibi antibiyotik baskısı altına almak ve mutlaka mutlaka apsenin içindeki iltihabın boşaltılmasıdır.